Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle dizimiz final etmesin diyenler kanala abone olmayı unutmasın. Bu bölümde yeni evlenen Süsen ve Ömer mutluluk içinde yaşarken Süsen kaçırılır. Uzun süre sonra ilk kez mutlu olan Ömer'in sevinci yarım kalır. Ömer ve Oğulcan'ın yine ne tür olaylara karıştığını bilmiyoruz ama zarar gören yine Süsen olur. Berk, babasının katilinin Şevval olduğunu öğrenince çılgına döner. Sarp ise annesinin hapiste kalmaması için polislere Yasmin ve Aybike'nin isimlerini vermeyi düşünür. Ayaz, bu bölümde Cansu'nun kalbini çok kırar ve onu affettirmek için defalarca özür diler. Aybike, Berk'e babasının katilini bildiğini söyleyemediği için çok yıpranır. Orhan ise Ayten'e karşı duygularını fark eder ve ona ilgi duymaya başlar. Dizimizin sonuna yaklaştıkça üzülüyoruz, fakat final olmasını istemiyorsanız kanala abone olun ki sayımızı bilelim. Ve videoyu beğendiyseniz alt kısımdan videomuzu beğenmeyi unutmayın.